Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü restoratif dersinde hamstring kaslarımızı esneteceğiz. Hamstring kaslarımız üçlü kas grubu. Üst bacağımızın arkasında bulunuyorlar ve oturma kemiğimizden başlayıp dizimizi geçerek alt bacak kemiklerimize bağlanıyor. Genelde sert oluyorlar, katı oluyorlar ve zayıf oluyorlar. O yüzden de yaralanmaya çok müsaitler. Özellikle sporcular ve yoga gibi fiziksel aktivitelerde bulunan kişiler için hamstring kaslarını hem güçlü tutmak hem de esnetmek önemli. Ve esnemesini kolaylaştırmak için de güçlü tutmak yine çok önemli ama biz bugün esnemeye odaklanıyoruz. Direkt matın önünde başlayalım. Yanınızda kemer ve ihtiyaç halinde kullanmanız için iki tane blok olsun. Kalın kitaplarda olabilir. Ayakların arasını önce kalça genişliğinde arala. Ayakların iç kenarları birbirine paralel olsun hemen hemen. Dizlerini biraz bük ve göbeğini üst bacaklarına yaklaştırarak başını aşağı sarkıt, eller yere gelsin. Birkaç nefes önce burada kalalım. Boynun rahat. El parmak uçları yerde. Ağırlığını hem ayak parmak köklerinde hem de topuklarında hisset. Yavaş yavaş düzleştirip esneteceğiz bacaklarımızın arkasını. Önce burada özellikle topuklarda ağırlığı hissetmek önemli. Hamstringleri bağlantı yerlerini koruyarak esnetmek en önemli unsurlardan bir tanesi. Omurgan uzun şu anda, belin yuvarlanmıyor. Ve göğüsle bacak yakınlığını tutarak biraz daha bacakları düze davet et. Azıcık daha düzelttiğinde bile dizin ve kalçan arasında kalan bölgenin esnemeye başladığını hissedeceksin. Boynun hala ağır. Ve topukları yere kökleyerek oluyorsa biraz daha düzelt bacakları. Eğer belin yuvarlanmaya çok başladıysa yine dizleri biraz bükebilirsin. Dirseklerin ters yönünü yakala. Sağ elinle sol dirseğini, sol elinle sağ dirseğini. Alt gövdeyi sabit tutarak olabildiğince omurgayı sağa, sola sallamaya başla. Nefesler rahatça aksın. Hatta verdiğin nefesleri biraz daha yere köklenip omurgayı ağırlaştırmak için kullan.
Kolları sarkıt ve bu sefer dizlerinin arkasını birini düzeltip birini bükerek rahatlatmaya başla. Tam düzelmiyor olabilir. Sadece hissetmek üzere. Bir dizi büktüğünde hamstring'teki esneme azalıyor. Diğer dizi düzelttiğinde bacağın arkasını daha fazla hissediyorsun. Birkaç nefes daha buradasın. Ve ortada kal. Ellerini dizlerinin altına koy. Göğsünü yarı yola uzat. Omurgan uzun kalsın. Ayak tabanlarını yine yere kökle. Dizler minicik bükülü. Sanki dizlerini bükmek istiyorsun. Bir güç dizlerini bükmeni engelliyor. Hamstringler şu an bayağı ateşlendi. Yani aktif. Aktif bir şekilde esneterek hamstringlerini kalçayı geriye gönder. Göğüs kafesini ileri uzat. Boynun da uzun kalsın. Burnundan derin bir nefes al. Verirken nefesi tekrar katlan bacaklarını. Ellerini beline al. Dirseklerini yukarı çevir. Dizlerini bük. Kalçayı dizlerinin hizasına indir. Sırtı arkaya yasla. Kollarını yukarı kaldır. Dizler karşıyı gösteriyor olsun. Birkaç nefes buradasın. Ön bacak kasların aktifleşiyor, fark et. Bacakları düzelt. Kollar bedenin iki yanında. Bunu neden yaptık? Karşılıklı inhibisyon diye bir yöntem var. Kaslar ikili çalışıyor. Ön bacak kaslarını aktifleştirdiğinde arka bacak kaslarına gevşemesi için mesaj gidiyor. O yöntemi kullanıyoruz lehimize. Tekrar dizleri bük, dizlerin üstüne ayak parmaklarını gör. Kalçayı oturtun, karnın aktif, kollar yukarıda. Burnundan derin bir nefes al. Verirken nefesi elleri yere koy, katlan bacaklarını. Aldığın nefesle yarı yola açıl az önceki gibi. Ellerini matına yerleştir. İki büyük adımda geç, aşağı bakan köpeğe. İlk aşağı bakan köpeğinde dizlerini bük. Az önceki yöntemi kullanıyoruz. Oturma kemiklerini yukarı gönder kolların gücüyle. Oturma kemiklerin yukarıda kalsın. Topuklarını biraz yere ağırlaştırarak bacakların arkasını düze davet et. Ama belinin yuvarlanması pahasına olmasın bu. Gerekiyorsa dizler bükülü. Eğer omurgayı uzun tutarken bacaklar düzeldiyse topukları iyice yere kökle ve ayak parmaklarını da yukarı kaldır. Hatta ayak parmaklarını birbirinden ayır. Bu arka bacakları daha da hissetmeni sağlayacak. Birkaç nefes buradasın.
Omuzlarını öne taşı. Dirseklerini bükerek yavaşça gel. Ayaklarının üstünü bas. Eller göğüs kafesinin yanında. Parmaklarını geriye uza. Aç göğüs kobraya. Verdiğin nefesle gel yere. Ayaklarını matına tak. Dizlerin üzerinden geç. Aşağı bakan köpek. Sağ ayağını sağ elin içine yerleştir. Arka ayağını bir adım öne al. Normal büyük bir adım. Sol ayak parmaklarını sola doğru çevir. Topuğunu yere kökleyebiliyor olacaksın. Ellerinin altına blok alabilirsin. Önce ben de blokla göstereyim. Öndeki bacağı düzelt. Ellerinin parmak ucuna gel. Göğüs kafesini yarı yola aç. Burada iç bacakları birbirine toplayarak şöyle iki kalça kemiğini karşıya çevir. Sonra tam tersi sağ kalçanı sağa atar gibi yana al. Minicik, çok dikkatli. Tekrar içeri, yana. İçeri aldığında fark et, sağ bacağın dışını da açıyorsun. Ve ortada kal. Sağ ayağını yere kökle, kalbi uzat ileri. Bu uzunluğu tutarak yavaş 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 katlan sağ bacağına doğru. Ellerin bloklarda kalıp şurada da kalabilirsin. Omurgan uzun ve sağ bacağın arkası uzun. Bu önemli. Bloklara ihtiyacın yoksa ellerin yerde, katlandın bacağına. El parmak uçlarını arkaya çevirip elleri geriye yürütebilirsin. Eğer bayağı bir katlandıysan hala omurgayı uzun tutarak başı alt bacağına doğru gönderebilirsin. İlla dümdüz olacak diye bir şey yok bacak. Sağ diz milim bükülü kalıp bacağını arkaya ve yukarı çektiğini düşünerek dış bacağına da iyice gir. Birkaç nefesin kaldı. Ellerini ileri yürüt. Yarı yola açıl. Avuçlarını yere bas. Sol topuğu kaldırıp ayağını geriye al. Aşağı bakan köpek. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı, rahatlat bacaklarının arkasını. İhtiyacın varsa sağ bacağını salla. Ve sol tarafta piramit pozu. Sol ayağını sol elin içine yerleştir. Ayakların arası kalça genişliğinde açık. Bir adım öne al ayağını ve ayak parmaklarını 30 derece gibi sağa doğru çevir.
Yine dediğim gibi ellerinin altına blok alabilirsin. Omurgan uzun. Şöyle bir yarı yola açıl. Ve birkaç kere kalçayı dışarı, içeri, dışarı, içeri alarak rahatlat. Oradaki fasya, yani tüm bedeni saran farklı farklı hatlarda bağ dokuları biraz yumuşatıyorsun. Onların harekete ihtiyacı var. Ve ortada kal. Sanki kalçayı dondurma <laughs> kaşığıyla alır gibi içeri toparla. Ve yarı yola uzat kalbi. Sol ayak baş parmak kökünü hepsini yere köklüyorsun. Kalçayı yukarı çekmeye devam ediyorsun. Verirken nefesi katlan sol bacağına doğru. İç bacaklar aktif, boynun rahat, elleri geriye götürebilirsin. Kollar uzun, omuzlar rahat. Ve iki bacağı ortaya doğru aktif tutmaya devam et. Bacağı saldığın bir yer değil burası. Aktif tutuyorsun hala. Hamstringler hem aktif hem de esniyorlar. Elleri ileri yürüt, yarı yola aç göğsünü. Ve avuçları bas. Aşağı bakan köpeğe doğru gönder kalçayı. Omuzlarını taşı bileklerinin üzerine plank. Dirseklerini bükerek yavaşça yüz üstüne gel. Bloklarımı ben kenara alayım. Ayaklarının üstünü bas, elleri bas, kobra aç göğsü. Ayaklarını tak, dizlerin üzerinden geç, aşağı bakan köpek. Topuklarını yukarı kaldır. Sırtı kabartabilirsin. Ve ayakların yan yana kalmaya devam etsin. Sağ bacağı uzun tutmaya devam et. Kalçadan bacağını dümdüz yukarı kaldır. Sağ ayağın birkaç santim yukarı kalktı. Ama hala bacak düz. Kalçadan yukarı kaldır. Ayağı indir. Sol bacağı kaldır. Sanki ayak parmaklarına yere ulaşmak istiyorsun ama ulaşamıyorsun. Yan bedeni kullanarak kalçayı yukarı çekerek ayak kaldır. Sol ayak yere. Sağ ayak yukarı tekrar. Sol ayak yukarı. Ve şimdi bu şekilde en yavaş şekilde yürümeye başla. Elleri son ana kadar it. Point ayaklar. Geliyorsun minik minik. En son noktada artık dizler bükülebilir. Son ana kadar düz tutmaya çalış bacakları. Ve matın önüne gel. Topuklar yere, katlan bacaklarını.
Şimdi bu sefer el parmak uçlarını ayaklarının biraz önüne getir. Başlangıçta dediğim gibi dizler biraz bükülü kalabilir ama zamanla artık iyice düze davet ediyorsun bacakları. El parmak uçların ayaklarının önündeyken dizleri biraz bük, topuklarını yere kökle, ayak parmaklarının arasını iyice aç. Bacakları düzelt. Sanki geriye düşeceksin az sonra. Ayaklarımı aktif hala ve kıvrılmıyorlar. Ayaklar dize doğru dönük. El parmak uçlarından destek alarak burada kalıyorsun. Omurgayı uzat. Dizler minik bükülüyse bile sıkıntı yok ama bacakları düzeltmeye çalış. Şimdi ayak parmaklarını yere bas. Ellerini ayaklarından bir ayak mesafesi ileri al. Ve topuklarını yukarı kaldır. Avuçları bas, sırtı kabart, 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 kabart. Ağırlık kollarda, kollar dümdüz. Topukları yere koy. Topukların üzerindesin. Ayak parmaklarını kaldır, kalça geriye. Neredeyse düşeceksin. Hatta belki bir parmağa kadar düş. Avuçları bas, sırtı kabart, kollarda ağırlık. İt, it, it yere. Topuklar yere gelsin. Katlan bacaklarına. Yarı yola aç göğsünü. Tekrar katlan. Yavaşça kalçanı oturt yere ve bacaklarını ileri uzat. Yerde bir esneme yapacağız. Tüm bedenler için çok uygun. Kemerin olması önemli. Kemer olmazsa da kravat olabilir ya da bornoz <laughs> kemeri olabilir. Şöyle kullanabileceğin bir kemer al eline, ikiye katla. Düğüm yapıp kemeri ortasından tutacaksın. Önce sağ elimde olacak. Sırt üstü yattım. Dizler bükülü. Ayak tabanlarım önce yerde. Sol dizim bükülü kalıyor. Eline al kemeri. Yine şöyle ortalardan normal bir esneklik seviyesi için öncelikle şu kadar yeterli. Sağ dizini karnına çek ve ayak tabanına tak kemeri. Tam ayağının ortasına, şu kıvrımlı olan yere taktın. Bu kemerin görevi kolunu uzatmak. Omzunu yukarı çıkarmıyorsun. Omzun yerinde, kolun düz ve bacak yukarıda düzken ayak parmakları aktif. Kemeri nereden tutabiliyorsan tuttun. Sol elin şimdilik kalçanda kalsın.
Eğer bacağını kendine yaklaştırdığında düz bir şekilde ayağına geliyorsa elin, ayak baş parmağında kancalayabilirsin. Ben şimdi göstermek için kemerle devam ediyorum. Birkaç nefes kalalım burada. Omurga uzunken mecburi şu anda bacağı uzun tutmak için çok güvenli yöntemlerden bir tanesi. Ayak tabanını sanki tavana itmek ister gibi hala aktif kullanıyorsun ayağı. Ve kalalım. Verdiğin nefesler kasın uzamasına yardımcı oluyor. O yüzden nefes aldıktan sonra burnundan verdiğin nefesleri uzatmak da hem deneyimi yumuşatacak hem de kaslarını rahatlatacak. Birkaç nefesimiz daha var burada. Şimdi sol kalçada kalmaya devam etsin elin. Sağ bacağını sağa doğru aç. Hem kendine doğru, arkaya doğru çekiyorsun, hem de yana doğru açıyorsun. Bugün burada da kalabilir. Yani şöyle bir 30 derece açman da yeterli olabilir. Eğer izin veriyorsa bu sefer adüktör kasların, onlar da hamstringin bir parçası kabul ediliyor genelde. Yavaş yavaş yana doğru açtım bacağı. Dirseği yere koyup bacağını taşımaktan kurtulabilirsin. Rahatsan sol bacağı da ileri uzat. Sol ayak aktif. Eğer kalçan yukarı kalkıyorsa hala diz bükülü kalabilir. Buradayız birkaç nefes. Sağ ayağını bu sefer yana doğru itiyorsun. Aktif tutarak iç bacağı açıyorsun. Eğer biraz alıştıysan bu alana, sağ dizini birkaç milim bük ve dizini sanki sağ koltuk altına yaklaştırmak ister gibi biraz daha yukarı çek ve oradan tekrar bacağı düzelt. Evet. Son 3 nefesin.
Ortaya taşı bacağı. Ayağını çıkar kemerden, uzat bacağını. Şöyle biraz salla, bacakları yere vur. Çok klişe olsa da çok gerçek. Sağ bacakla sol bacağının arasındaki farkı hisset. Şimdi solu da uzatacağız. İki dizi birden bük. Yine en temelden başlayalım. Yüzeyden başlayarak açıyoruz kaslarımızı. İkiye katladın kemeri, tuttun ortadan. Ayağını kemere tak. Kolun uzun. Yakaladın kemeri. Ayak parmakların dizine doğru çekik. Flex diyoruz buna. Ve kal burada. Sol bacağın göğsüne yaklaştıkça kalçayı kaldırmadan iki kalça yerdeyken bacağın arkasındaki esneme artacak. Şimdiden rahatsan sağ bacağı ileri uzatabilirsin. Ama lütfen bunu yapmış olmak için yapmayın. Zaten kaslar rahatladıkça doğal olarak oraya gitmek isteyecek beden. Sağ kalça yerde kalabiliyorsa kalsın. Yoksa dizini bük, ayak tabanını yere koy. Elinle çok çok minik masajlar yapabilirsin bacağın arkasına. Ve yavaşça sağ elin sağ kalçanın üzerindeyken sol bacağını sola doğru aç. Hem kendine, yani omzuna doğru, hem de yana doğru açıyorsun. Burada da kalabilirsin. Ama burada hala bacak kendini taşıyor. Aktif ayak çapraza doğru uzamaya çalışıyor. Eğer yana doğru açıldın, açıldın, açıldınsa dirseği yere koyabilirsin. Eğer yanında duvar varsa ayağını duvara koyup hala duvarı iterek oradan da destek alabilirsin. Birkaç nefes buradayız. Başlangıçta çok zor gelen ama sonra faydalarını gördükçe bağımlılık yaratan bir seri. Supta Padangusthasana serisi.
Sol dizi minik bük. Oluyorsa bacağını biraz daha sol omzuna yaklaştır ve belki yere. Sonra tekrar düzelt bacağını. Birkaç nefesin daha var. Bacağını ortaya taşı. Kemeri çöz. Kemeri kenara koy. Uzat bacağını. Ve salla bacakları yere doğru çarptırabilirsin. Dizlerini karnına çek, sarıl bacaklarına. Şöyle sağa sola sallan, belini rahatlat. Ve yuvarlanıp gel bir oturuşa. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Sabır gerektiriyor hamstring açmaları. Bunu düzenli olarak yaparsanız mutlaka faydalarını günlük hayatta da göreceksiniz. Teşekkürler pratik yaptığınız için benimle. Namaste.